Tamam ikizler, şimdi hikaye vakti. Goldilocks ve üç ayının hikayesine ne dersiniz? Oley! Bir zamanlar ormanda bir ev varmış. Püresini seven üç bozayı yaşarmış. Her gece ve her sabah yerlermiş. Babanın sıcak, annenin soğuk, bebeğin harika.
Ben baba ayı, kocamanım ben. Ben anne ayı, kükrerim.
Ben bebek ayı, bu da taburem. Biz üç ayıyız.
Biz üç ayıyız.
Üç bozayı pürelerin üstüne bal koymak için biraz bal aramaya dışarı çıktılar. Tam karşıda evde bir kız yaşarmış, saçları altın sarısı. Herkes ona Goldilocks dermiş. İşte gidiyor. İşte gidiyorum. Ta ormana. Bak ne buldum. Küçük bir ev. Tak tak kapıyı çalacağım. Kimse yok. Neyse.
Neyse dedi ve girdi. Küçük Goldilocks üç boz ayının evine girdiğini biliyordu.
O şuraya bak, dolu yemek var. Çok güzel, zaten çok açım. Bir kase püre benim için. Aa, bir tane. Aa, iki taneymiş. Aa, şuraya bakın, tam üç tane.
Baba ayının püresi.
Çok sıcak.
Anne ayının püresi.
Çok soğuk.
Bebek ayının püresi.
Harika.
Goldilocks bir kase püresini bitirdikten sonra karnı çok şişti ve biraz dinlenmek istedi.
Baba ayının taburesi çok sert. Anne ayının taburesi yumuşak.
Çok.
Bebek ayının taburesi sonuncu. Bakalım. Aa, wow, şuna bakın. İşte bu harika.
Ama Goldilocks bebek ayının sandalyesi için çok ağırdı ve
Kırıldı. Ups.
bu sefer gerçekten çok yorgundu ve yukarı çıkıp biraz uzandı.
Baba ayının yatağı çok sert. Anne ayının yatağı çok yumuşak. Bebek ayının yatağı sonuncu. Bakalım. Oh, wow. İşte bu harika.
Goldilocks tam uykuya daldığında üç bozayı eve geldiler ve yalnız olmadıklarını fark ettiler. Biri baba ayının püresini yemiş.
Biri anne ayının püresini yemiş. Biri bebeğinkini de yemiş. Bakalım. Oh, aman tanrım. Hepsini bitirmişler.
Birisi baba ayının taburesine oturmuş. Birisi anne ayının taburesine oturmuş.
Birisi bebeğinkine de oturmuş ve kırmışlar.
Ayılar bu durumdan hiç de hoşnut değillermiş ve yapanı bulmak için yukarı çıkmışlar. Birisi babanın yatağına yatmış. Birisi annenin yatağına yatmış.
Birisi bebeğinkine de yatmış. Bakalım. Oh, aman tanrım. İşte orada.
Sen kimsin?
Ben Goldilocks. Peki sen kimsin?
Biz üç bozayı.
Püremi yedin, taburemi kırdın, yatağımda yattın. Bu hiç adil değil. Özür dilerim.
Goldilocks o evde hiç hoş karşılanmadığını fark etti ve üç bozayı onu evden dışarı kovaladı.
Evden uzaklaştı ve geri dönmedi. Çok önemli bir de ders aldı. Üç bozayı evde kahkahayla mutlu mesut yaşadı. Ve bitti.
Vay çocuklar, biz neredeyiz? Evet, burası neresi? Pekala. Gelir misin benimle maymunun sallandığı yere? İşte fil. Müthiş bir kuş, ceylan var.
Sürüde. Haydi gel eğlenmeye, başladı orman şarkısı. Bak kükrüyor aslan, koşuyor gergedan ve daha fazlası. Ormandayız biz. Bu bir ormandır. Vay, buraya bayıldım. Hey, ormandayız biz. Ormanda. Seviyorum ormanı. Vay, görecek çok fazla şey var. Hey çocuklar, beni izleyin. Kaplan, zürafa <gasps> ve bir zebra. Uyumlu davranır onlar. Nazik ve güzel davranırsan ısırmaz seni hayvan. Ormandayız biz. Bu bir ormandır. Hey, ormandayız biz. Wow. Seviyorum ormanda. <laughs> Seviyorum ormanı. Yapraklar yeşil, su mavi. Seviyorum oynamayı seninle. Sallansak ağaçtan ağaca. Bak yüzüyor timsah. Su aygırı uykuda. Goril. Çita. Yaşlı büyük ayı. Yılanlar sürünüyor her yerde. Uyumlu ol ve davran iyi. Hayvanlar ısırmaz seni. Ormandayız biz. <gasps> Çocuklar, hiç bu kadar güzel ve renkli hayvanı bir arada görmemiştim. Orman kesinlikle benim yeni favori yerim. Bir şeyler öğrendiniz mi? Biliyordunuz zaten belki. Orman harika bir yer. Tukan uçuyor. Çita kovalıyor. Haydi gel eğlenmeye, şarkımız bitmek üzere. Gördün ayı ve kaplan kükredi, gergedan koştu. Neler oldu? Ormanda. Oh! <laughs> Harika. Ormandayız biz. <laughs> Evet. Hey. Seviyorum ormanı. Ormandayız biz. <laughs> Hey, kırmızı başlıklı kızın hikayesini biliyor musunuz? Tabii ki. O benim en sevdiğim hikaye. Bir zamanlar ormanda bir kız yaşardı, kırmızı başlıklı. Gidiyordu büyük annesine bir sepet dolu ekmek ile. Gidiyorum, bu bir macera.
Yolu takip et, gider her şey yolunda. Birden kötü kurt göründü. Büyük keskin dişli, kulakları sivri. Selam küçük kız, nasılsın sen? Nereye gidiyorsun, ben de geleyim mi? Gidiyorum büyük anneme uzak bir yere. Gelme sen, gideyim şimdi ben de. Ama kurtun bir planı vardı. Ormandaki diğer yoldan büyük annenin evine doğru koştu. Kurt geldi evine büyük annenin. Yaklaştı kapıya küçük bir fare gibi. Büyük anne kurtu gördü, çığlık attı. Ve dolaba saklandı görünmemek için. Beklerim burada ben, kırmızı başlıklı kız gelene dek. Kurt giydi onun kıyafetini, geceliğini ve taktı gözlüğünü. Böyle bir kurdum ben işte, çok zeki. Taklit ederim hasta büyük anneyi. <laughs> Kırmızı başlıklı kız umarım gelir çabuk. Kurtarır beni çünkü çok kötü bu kurt. Tam o sırada kırmızı başlıklı kız büyük annesinin evine vardı. Kapıyı açtı ve yatağa doğru ilerledi. Büyük anne ben geldim, zavallım benim. Sana getirdim lezzetli ekmek. Sağ ol tatlım, ben hastayım. Biraz yakınlaş bak nasılım. Büyük anne değilsin iyi. Ne yapabilirim senin için? Herhalde virüs hasta etti beni. Yatağa gel ve de sarıl hadi. Büyük anne gözlerine büyük. Seni görebilmek için. Büyük anne kulakların büyük. Seni duyabilmek için. Büyük anne dişlerin büyük. Seni yiyebilmek için. <laughs> Zavallı kırmızı başlıklı kız. Neyse ki bir oduncu oradan geçerken kızın çığlığını duydu. Kapıyı kırdı ve içeri girdi. Neler oluyor, iyi misin sen? Sesini duydum uzak bir yerden. Hey sen kötü kurt, git hadi buradan. Sakın geri gelme, geçti canım. Teşekkürler oduncu. Umarım o kurt bir daha geri gelmez. Nerede büyük annem? Nerede olabilir? Kurt buldu mu onu ben gelmeden önce? Buradayım küçük kızım, ben iyiyim. Kurttan saklandım tam da doğru zamanda. Şükürler büyük anne, sana bir şey olmadı.
Ve oduncu bizi kurttan kurtardı. <laughs> Şimdi bitti hikaye, geldi sona. Ne öğrendik kırmızı başlıklı kızdan? Yabancılarla konuşma ormanda. Hep kibar ol kırmızı başlıklı kız gibi. Evet arkadaşlar, çantalarınızı hazırlayın. Uzay boşluğunda bir yolculuğa çıkıyoruz. <laughs> İnsan için küçük bir adım. Harika. <laughs> Yaşasın. 5, 4, 3, 2, 1. Biz gezegeniz, gezegen. Yaşarız uzayda. Her birimiz farklıdır, yüzümüz parlaktır. Biz gezegeniz, gezegen. Nasılsın sen? Büyük ve küçük gezegen, hangisisin sen? Ben Merkür. Hey bak bana, en yakınım güneşe ben. Ayım yok benim ama hızlıyım ben herkesten. Biz gezegeniz, gezegen. Nasılsın sen? Büyük ve küçük gezegen, hangisisin sen? Ben Venüs. Akşam ya da sabah yıldızı denir. Uzaktayım 7000 mil, çok da uzak sayılmaz. Biz gezegeniz, gezegen. Nasılsın sen? Büyük ve küçük gezegen, hangisisin sen? Ben Dünya, tanırsın beni ayağının altında. Gezersin hep etrafımda, çok da güzelimdir.
Biz gezegeniz, gezegen.
<laughs> Nasılsın sen? Büyük ve küçük gezegen, hangisisin sen? Ben Mars, kırmızıyım, baştan aşağı kaplıyım. Krater ve volkanlarla patlamaz umarım.
Biz gezegeniz, gezegen.
Nasılsın sen? Büyük ve küçük gezegen, hangisisin sen? Ben Jüpiter, en büyük olan ve en güçlü olan. Gazdan oluşurum, eğleniyorum sonuna kadar.
Biz gezegeniz, gezegen.
<laughs> Nasılsın sen? Büyük ve küçük gezegen, hangisisin sen? Ben Satürn, sevdiniz mi halkalarımı? Görürsün teleskopla beni istersen görmeyi.
Biz gezegeniz, gezegen.
Nasılsın sen? Büyük ve küçük gezegen, hangisisin sen? Ben Uranüs, manzara bu, gezegenim senin gibi. Benim rengim mavimsi, kitabına bak doğru bu.
Biz gezegeniz,
Gezegen, nasılsın sen? Büyük ve küçük gezegen hangisisin sen? Ben Neptün, ben en uzak olanım güneşe. Gazlı ve maviyim ben de, senin gibiyim sanırım ben de.
Biz
Gezegeniz, gezegen, nasılsın sen? Büyük ve küçük gezegen hangisisin sen? Biz gezegeniz, gezegen, nasılsın sen? Büyük ve küçük gezegen, öğrendik hepinizi. <laughs> Hoşça kal anne. Acaba bugün yürürken kiminle karşılaşacağım? Ah, Boom kardeşlerden birine rastlarım umarım. Sanırım yakında öğreneceğim. Ben yürürken sokakta, sokakta, sokakta rastlasam bir arkadaşa. Bak işte Nico. Merhaba. Alkış tut ayağını vur yere, vur yere, vur yere. Alkış tut ayağını vur yere. Rap, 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 hu! Seni görmek ne güzel Nico. Seni görmek de Wendy. Hey, acaba bugün başka kime rastlayacağız? Hadi gidelim, hadi gidelim. Lay lay lom gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Lay lay lom gidiyoruz. Rap, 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 hu! Giderken biz atlamaya. Sokakta, sokakta rastlasak bir arkadaşa. Bak işte Nathan.
Selam.
Atla yükseğe in yere, in yere, in yere. Atla yükseğe in yere. Rap, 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 hu! İnanamıyorum Nathan. Ne güzel bir sürpriz. Sizi görmek ne güzel. Başka kim buralarda acaba? Hadi devam edelim ve öğrenelim. Lay lay lom gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Lay lay lom gidiyoruz. Rap, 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 hu! Giderken biz zıplamaya. Sokakta, sokakta rastlasak bir arkadaşa. Bak işte Carol. Hadi dalgalandır elleri, elleri, elleri. Hadi dalgalandır elleri. Rap, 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 hu! Seni burada görmek çok hoş Carol. Oh, sizi gördüğüme sevindim çocuklar. Hey, şu anda 5 Boom kardeşten 4'ü burada. <laughs> Umarım bir kişi daha buluruz.
Lay lay lom gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Lay lay lom gidiyoruz. Rap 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 hu. Biz yürürken sokakta, sokakta, sokakta rastlasak bir arkadaşa. Bak işte Mark. Hadi hep birlikte sarılalım, sarılalım, sarılalım. Hadi hep birlikte sarılalım. Rap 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 hu. Woohoo! Şimdi 5 bum kardeş de bir arada. Evet, hadi devam edelim ve bizi başka hangi maceralar bekliyor görelim. Evet, dünya kazan biz kepçe. <laughs> Lay lay lom gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Lay lay lom gidiyoruz. Rap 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 hu. <laughs>
Abi, abi, bize bir hikaye anlatır mısın lütfen? Tabii küçük kardeşim. Üç domuzcuk mu? Ona bayılıyorum. Ben de. <laughs> Hadi toplanın bakalım.
Üç domuzcuk, üç domuzcuk, üç domuzcuk karar verdi ev yapmaya. Bir domuzcuk dedi ki,
Samanlıklardan ev yapacağım.
Samanların hepsini topladı ve onlardan bir ev yaptı. Saman, saman, samanlıklardan ev yaptım. İkinci domuzun aklına geldi.
Çubuklardan bir ev yapacağım.
Çubukların hepsini topladı ve onlardan bir ev yaptı. Çubuk, çubuk, çubuklardan bir ev yaptım. Üçüncü domuz evleri sevmedi.
Ben tuğlalardan bir ev yapacağım.
Biraz fazla zaman alacak ama çok sağlam bir ev olacak. Tuğla, tuğla, tuğlalardan ev yaptım. Birden bir kurt geldi.
Evlerinin önüne kadar geldi. Domuzcuklar yok oldu.
Domuzcuk, domuzcuk, beni içeri al.
Hayır, seni asla içeri almam.
O zaman haflarım, paflarım, evini yıkarım. Ha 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 ha.
Aa, hayır.
Domuzcuk, domuzcuk, beni içeri al.
Hayır, seni asla
Asla içeri almam.
O zaman haflarım, puflarım, evini yıkarım. Ha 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 ha.
Oh. Ha. Hayır.
Domuzcuk, domuzcuk, beni içeri al.
Hayır, seni asla içeri almam.
O zaman haflarım, paflarım, evini yıkarım. Aa!
Tuğladan ev çok sağlamdı, hiç yıkılmadı. Korkmayın domuzcuklar, biz güvendeyiz. Kurt tırmandı bacaya. Ama domuzcuklar ateş yaktı.
Aa, wee!
Git buradan seni kötü yaşlı kurt.
Üç domuzcuk, üç domuzcuk, üç domuzcuk yaşadı tuğladan evde. Oh wow! İtfaiye! İtfaiye arabaları harika. Oo, anneme bakın. O harika bir itfaiyeci.
Çocuklar, kamyona gelmek ister misiniz?
Size itfaiye kamyonunun ne kadar güzel olduğunu göstereceğiz.
Oley! İtfaiyenin tekeri döner döner, döner döner, döner döner. İtfaiyenin tekeri döner döner, şehir boyunca. <laughs> Gitme vakti Boom Buddies. İtfaiyenin sireni viyu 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 viyu. İtfaiyenin sireni viyu viyu, şehir boyunca. <laughs> Yolu açın lütfen. Biz bir görevdeyiz. İtfaiyenin kornası bip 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 bip. İtfaiyenin kornası bip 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 bip, şehir boyunca. <laughs> İtfaiyenin merdiveni aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. İtfaiyenin merdiveni aşağı yukarı, şehir boyunca.
Hey çocuklar.
Şuna bakın.
İtfaiyenin hortumu su sıkar sıkar, su sıkar sıkar, su sıkar sıkar. İtfaiyenin hortumu su sıkar sıkar, şehir boyunca.
Wow! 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 İtfaiyede çocuklar wow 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 der, wow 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 der, wow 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 der. İtfaiyede çocuklar wow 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 der, şehir boyunca.
Tamam, hadi gidelim.
Oley! Oley! İtfaiyenin çanları çalar çalar, çalar çalar, çalar çalar. İtfaiyenin çanları çalar çalar, şehir boyunca. <laughs> Tamam çocuklar, o zaman bir kere daha söyleyelim eve gitmeden önce. İtfaiyenin tekeri döner döner, döner döner, döner döner. İtfaiyenin tekeri döner döner, şehir boyunca. Teşekkürler itfaiyeciler. Wow, bu harikaydı. Ben büyüyünce itfaiyeci olmak istiyorum. Ben de. <laughs>